Rövanşın kazananı kim olacak? Rövanş başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Ve işte ilk gol. Süper gücünü erken kullan. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. Bomba kullanıldı. Bomba patladı. Durum 2-1. Topu hava buz kale maalesef kendi kalesine gol attı. Güzel şut. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maç 3-2. Çekişme had safhada. Üstten gol peşinde. Gol gol, top filelerde. Ceza sahasına doğru kafa vuruşu geldi. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Havadan vuruş. Büyük kafa süper gücü gel. Meşin yuvarlağı kendi kalesine. Bu top çarp. Gol geldi. Gol geldi. Oyuncu görünmez oldu. Ağları deldi. Sürekli 90'ı görüyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Güzel bir kafa vuruşu. İyi vurdu. Tam 90'a taktı. Güzel çıkardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Fark çok az. Hala o nasıl bir şut? Maçı neredeyse koparttı. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Topu 90'a astı. Golü üstten arıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Ayağının içi örümcek ağlarını temizledi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol! İyi vurdu. Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor. Kafasıyla vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Şansını kafayla denedi. Bir kafa ve gol! Maç bitmek üzere. Kalesini gole kapadı. Yerden gol arıyor. Ve top ağlarda. Gözler artık hakemde. Mükemmel bir gol. Yukarıdan gol peşinde. 90 saniye sona erdi. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.